Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz. Evet, boya yapıyoruz. Günlerden beri boya yapıyorum. Elime bir fırça aldım, bir de boya. Şurayı da boyayayım, burayı da boyayayım derken boyamadık yer kalmadı. Her tarafı boyuyoruz. Hemen hemen bitti oldu gibi birkaç yer kaldı. Onları da inşallah bitireceğiz ve boya işinden istifa edeceğim. Artık çok fazla zamanımızı aldı bu bizim. Evet, şükür burası da bitti. Evet. Tamam. Buradan sonra başka bir yere geçeceğim. Evet. Arkadaşlar, o kadar işin gücün arasında tuttuk, boyaya başladık. Neden başladık? Gelin anlatalım bakalım size. Şunun kapağını kapatayım. Burayı boyadık. Önceden kötü bir boyası vardı. Yarım yamalak. Antipas sürülmüştü. O şekilde duruyordu. Boya sürdük. Beyaz boya sürdük. Burasını bu şekilde. Hatta gelin şuralara da göstereyim. Şu kapıların tamamını daha bugün boyadım. Bakın şu kapıyı boyadım. Komple çok güzel, mükemmel bir renk oldu. Özellikle şu üst tarafı oldukça küflü demirlerle kaplıydı. Burası piyasada yoktu. Sonradan açık olsun diye düşününce elde kalmış küflü demirlerle böyle bir havalandırma alanı yapmıştık. Ama küflü pozisyondaydı. Hem oraları güzelce boyadım hem de kapının rengini değiştirdim. Böyle güzel bir pozisyona geldi. İçi dışı harika bir görüntüsü var. Ondan sonra bakın şu kapı da yine boyası artık öyle geçmişti ve kötü bir görüntü arz etmeye başlamıştı. Bu kapıyı komple boyadım. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Yaramazlık yok inşallah, değil mi? Bakın buradaki kapıyı da boyadım. Hazır elimdeymişken dedim. Özellikle şu alt tarafları ve şu üst tarafları çok küflenmişti. Küflü yerleri ve her tarafı güzelce boyadım. Güzel bir görüntü arz etmeye başladı. Gel bakayım. Gel çocuğum. Gel. O tarafa gitme. Vay anam vay. Gel. Hadi. Sultanım. Hadi bakayım. Hadi geç içeriye. Geç içeriye. Dışarı çıkmak yok.
Boyadığın yerleri gösterelim bak, ayak basmışlar.
Lan oğlum ben daha yeni boyadım orayı. Niye ayak basıyorsunuz? Ha? İn bakayım aşağıya. İn aşağı. Kurusun öyle. Kurusun öyle. Bak şuraya hemen leke yapmışsınız. Hemen leke. İn lan aşağıya. Gıcık. Lan oğlum her tarafı boya. Puh. İn lan aşağı.
Buralara bir daha süreyim ya. Bunları çıkartmamak lazımdı ya. Tüh, şuna bak. Adam tüyünü yapıştırmış buraya ya. Gıcıklar. Neyse. Kızım. Kızım. Bunları yavrularından ayırdık biraz böyle bugün şaşkınlar. Bakın şu kapı da oldukça küflü ve alaca bir görüntü arz etmeye başlamıştı. Burayı da boyadım. Harika oldu gerçekten. Bakın arkadaşlar, burası da bizim kamelyamız, dinlenme alanımız. Buranın boyaları yeşildi ve yine kötüydü. Bunu komple beyaza çevirdik. Direkler beyazdı, bunlar yeşildi. Farklı renkler vardı. Hepsini tek renk olsun diye güzelce buraları da tek tek boyadım. Evet, şükür komple buralarda bitti. Ha, evet, bunları da söyleyelim. Bakın bunlar da boyandı. Bunların beyaz demir kısımları, aksamları boyalı. Bunu eşim boyadı sağ olsun. Bana yardımcı oldu. Ben buraları boyarken o da bunları boyadı. Bakın sırada sobamız var. Bunu da şöyle yanmaz sprey boyayla boyamayı düşünüyoruz. Birazdan buna geçeceğim. Şimdi gelin gidelim balkonumuzda neler yaptık onları size göstereyim. Evet, bakın etrafımızda biraz böyle boya kalıntıları falan da var. Daha tam düzenleyemedik. Şu demiri komple boyadık arkadaşlar. Buradan gösterelim size önce. Burada inşaat yaptığımızdan dolayı biraz böyle inşaat lekeleri falan vardı. Değişik boya lekeleri falan vardı. Onları boyadık. Kapımızı da boyadık. Ondan sonra gelin bakalım şöyle yukarılara çıkalım. Bu demirleri boyaması çok zor. Çünkü yanını boyuyorsun, diğer yanını, arkasını, önünü boyuyorsun. Şu kıvrımlara tek tek böyle girmen gerekiyor falan. Bayağı bir sıkıntılıydı. Eldivenlerimiz de orada kalmış. Daha da işte toparlayacağız ortalığı. Bakın yerlerde de boya lekeleri var. O lekeleri de tiner aldık şimdi. Tinerle, bezle temizleyeceğiz. Valla 4-5 günden beri bu boya işleriyle uğraşıyoruz. Buradaki vaziyetimiz böyle. Bir de şimdi yukarı ikinci kata çıkalım bakalım. Orada neler yaptık onları da gösterelim size. Bakın burası da bizim ikinci katımız. Yine bu demirler de biraz böyle yarım boyalıydı diyelim. Geçen sene boyamıştık ama tam güzel bir boya yoktu üzerinde. Burayı da yine elimiz değmişken dedik baştan sona boyadık. Çok güzel oldu. Özellikle şu pencere çok kirliydi. Pencereyi, kapıyı ve yeni yapmış olduğumuz kapıyı boyadık. Evet, demirlerimiz, balkonumuz ve balkonumuzun güzel manzarası.
Arkadaşlar bu balkonu geçen sene yaptık. 13 metrekare toplamında. Bu balkonun inşallah güzelliklerinden istifade edeceğiz. Hadi şimdi gidelim bir de evimizin girişinde yapmış olduğumuz boya çalışmalarını gösterelim size. Bakın burası da yine evimizin giriş tarafı ve burada da yapmış olduğumuz çalışmalar var. Şu demirler oldukça kötü olmuştu. Elimizdeymişken dedik bütün demirlerimizi boyayalım ve hepsi birden güzelleşsin istedik. Özellikle şu kapımız çok böyle gösterişsizdi. Güzelce tekrar boyayınca, şu kenarlarını da beyaza boyayınca harika bir görüntü oldu. Bakın özellikle şu yukarıdaki pencereler var ya, onlar neredeyse küflenmek üzereydi. Birçok yerinde küflenme belirtileri başlamıştı. Tabi bitkiler de oraları sarıyor, sıkıntı çıkartıyor. Hem karanlık yapıyor hem de böyle pencerenin demirlerin küflenmesine neden oluyordu. Çok kirlenmişti. Oralarda yine güzelce boyadık. Gerçekten harika bir görüntü oldu. Bir de bu taraftan görüntü alalım. Burası da bizim mutfak penceresi. Burayı boyadık ve yine şu bizim çalışma odasının penceresini boyadık. Bu da bayağı zahmetli bir boya oldu. Çünkü dışarıdan boyayamadığımız için içeriden uzanarak bütün kıvrımlarına ulaşmaya çalıştık. Eşim aşağıdan baktı, şurada boya yok, buraya sür, şuraya fırça vurmamışsın, buraya denk gelmemiş, şuraları tekrar yap filan şeklinde. Ben de onun tarifleri üzerine yeniden yeniden boya yaparak bütün pencereyi boyadım, bitirdim. Ve gerçekten güzel gözüküyor. Evet sevgili arkadaşlar, size göstermek için ara vermiştik. Ben şimdi gidip o eksik işlerimi de tamamlayacağım ve böylece boyama işlerini komple bitirmiş olacağız. Aslında biz sadece balkonun bazı yerlerini boyamak için bu boya işlerine başlamıştık. Elimiz değmişken şuraya da sürsek, elimiz değmişken burayı da yapıversek falan diye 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 bütün pencere demirlerini, balkon demirlerini olmadı. Bahçenin kümes demirlerini falan da boyadık, bitirdik. Şükür biraz bizim zamanımızı aldı ama gerçekten güzel oldu. Bu yapmış olduğumuz çalışmaları sizlere göstermek istedik. Evet, bizleri izlediğiniz için, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka bir renkler ve zevkler videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.